Evet arkadaşlar, tanım konusuyla devam ediyoruz. Bir şeyin ne olduğunun belirtilmesine tanım diyoruz. Başka bir ifadeyle bir kavrama yüklenen özelliklerin bir yargı biçiminde ifade edilmesine tanım diyoruz. Tanım, kavramın içleminde bulunan bilgileri aydınlatmak amacıyla yapılır. Çünkü kavramların anlamları üzerinde bir uzlaşı olmaz ise kişilere göre anlam farklılıkları oluşacak ve insanlar arasındaki iletişim bozulacaktır. Genel geçer tanımlar sağlıklı bir iletişim ve sağlıklı bir düşünme için bizlere imkan sunar. Tanım, dil içerisinde nedir sorusuna yanıt olarak ortaya konulur. Mesela henüz gerçekleşmemiş olayları önceden kestirebilmeye öngörü denir ifadesi bir tanımdır. Ya da teizm, Tanrı'nın varlığını ve hakimiyetini kabul eden görüştür ifadesi yine bir tanımdır. Arkadaşlar, tanımın iki ögesi vardır. Bunlardan birincisi tanımlanan özne, ikincisi tanımlayan yüklemdir. İnsan düşünendir örneğinde insan tanımlanan, düşünendir tanımlayandır. Tanım olabilmenin şartları var. Birincisi, tanım tam olmalıdır. Ele alınan kavramın tanımlanmasında tüm birey ve nitelikler tanımın kapsamı içinde yer almalıdır. Örneğin, kedi dört ayaklı bir hayvandır tanımı başka dört ayaklı hayvanlar da olduğu için yeterli bir tanım olmamıştır. İkincisi, tanımda kısır döngü olmamalıdır. Çünkü bu durumda kavram kendisine bağlı başka bir kavramla tanımlanmış olur. Bu da bize tanımı tam olarak veremez. Örneğin, zeka düşünebilme yeteneğidir tanımında düşünebilme yeteneği zekadır tanımıyla yeniden başa dönmüş oluruz. Üçüncüsü, her tanımda bir tanımlanan bir de tanımlayan bulunmalıdır. Örneğin, insan düşünendir tanımında insan tanımlanandır, düşünendir yani yüklem kısmı da tanımlayandır arkadaşlar. Dördüncüsü, bir kavram kendinden daha açık olmayan başka bir şeyle tanımlanmamalıdır. Örneğin zeka, bilişsel bir yeterliliktir tanımında zeka kavramı kendisinden daha açık seçik olmayan bilişsel kavramıyla tanımlanmaya çalışılmıştır. Bu da iyi bir tanım olmamasına sebep olmuştur. Hemen örneğimizi inceleyelim. Örnek sorumuz var. Işık, ışık veren cisimlerin ışık verici hareketidir. Yukarıdaki tanımın geçersiz olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuz. A şıkkı, tanım tam ve kısa olmalıdır.
B şıkkı, tanımda yer alan terimler çelişiksiz olmalıdır. C şıkkı, bir kavram kendinden daha açık olmayan bir terimle tanımlanmamalıdır. D şıkkı, kavram bilinmesi kendisine bağlı bir şeyle tanımlanmamalıdır. E şıkkı, tanımda tanımlanan ile tanımlayan kavramlar birbiriyle eşitlik içinde olmalıdır. Burada arkadaşlar yukarıdaki cümleye, yani ışık ışık veren cisimlerin ışık verici hareketidir tanımına en uygun şık, kavram bilinmesi kendisine bağlı bir şeyle tanımlanmamalıdır ifadesidir. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. Çünkü ışık kavramı yine kendisine bağlı ışık veren cisimler ışık verici hareket şeklinde tanımlanmıştır. Doğru şıkkımız D şıkkıdır. 1995 üniversite giriş sınavlarında çıkan bir soru var. Üçgen, üç kenarı olan kapalı ve düzlem bir şekildir. Bu yargı aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Kıyas, B. Tanım, C. Analoji, D. Öncül, E. Sınıflama. Görüldüğü üzere cevabımız B şıkkı tanımdır arkadaşlar. Tabii bir de tanımlanamazlar var. Üst cinslerin tanımı yapılamaz. Varlık, yokluk, zaman, mekan, birlik tanımlanamazdır. Bunun yanı sıra duyusal verilerin ve duygusal yaşantıların tanımı yapılamaz. Renkler, sesler, tatlar, kokular bunları duyumsayamayan birine anlatılamaz. Mesela doğuştan görme engelli bir insana kırmızı rengini anlatamazsınız. Yine aşk, nefret, öfke gibi duygular da bu duyguları yaşamamış, tatmamış birisine anlatılamaz arkadaşlar. Tanım çeşitlerine gelelim. Birincisi tanımlanana göre tanım. Ad tanımı ve nesne tanımı olarak ikiye ayrılıyor. Ad tanımı, neliği olan ancak gerçekliği olmayan kavramların tanımıdır. Örneğin pi sayısı, asal sayı, üçgen, Kaf Dağı, anka kuşu, Pegasus ve benzeri kavramlarının tanımı ad tanımıdır. Nesne tanımı ise hem neliği hem gerçekliği olan kavramların tanımıdır. Örneğin su, ağaç, deniz, insan, gezegen gibi kavramların tanımı nesne tanımıdır. Kaplamına göre tanım. Bir şeyi kendi kaplamıyla tanımlayan tanımlardır. Yeni bir bilgi vermeyen bu tanımlara totoloji de denir. Özdeşlik bildiren tanımlardır. A A'dır, ağaç ağaçtır tanımı buna örnektir. İçlemine göre tanım, tanımlanan bir terimin içleminde bulunan bir özelliği tanımlayanda belirten tanımlara içlemine göre tanım diyoruz. Bu tanımlar bize yeni bir bilgi verirler. A, B'dir gibi.
Özne ve yüklemler birbirinden farklıdır. Mesela biraz önce kaplamına göre tanımda neyi gördük? Ağaç ağaçtır şeklinde bir tanım vardı. Burada da ağaç ağaçtır şeklinde değil de AB'dir biçiminde bir tanımdan bahsediyoruz. Yani özne ve yüklemler birbirinden farklı. Arkadaşlar içlemine göre tanım cins tür ilişkisine göre yapılır. Yani cins tür ilişkisi dikkate alınarak yapılır. Bu tanımlar 5 tümele göre yapılır. Şimdi bunları inceleyelim. Birincisi özle ilgili tam tanım. Özle ilgili tam tanım yakın cins ve yakın ayrım gözetilerek yapılan tanımdır. Örneğin insan düşünen duyguludur tanımında düşünme insanın özünde vardır ve onun yakın ayrımıdır. Duygulu insanın yakın cinsidir. İnsan düşünen duyguludur tanımı özle ilgili tam tanıma örnektir arkadaşlar. Yine bir örnek sorumuz var. Alet, müzik aleti, nefesli çalgı, kamıştan yapılmış ney, metalden yapılmış trompet. Özle ilgili tanım bir şeyin yakın cinsi ve yakın ayrımıyla yapılan tanımdır. Yukarıdaki şema ve açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi özle ilgili tam tanıma örnektir diyor. Arkadaşlar bu soru 2006 üniversite giriş sorusu. Trompet bir alettir. Ney müzik aletidir. Nefesli çalgılar birer alettir. Trompet metalden yapılmış alettir. Ney kamıştan yapılmış nefesli çalgıdır diyor. Şimdi bizden neyi istiyor? Özle ilgili tam tanımı istiyor. Bakalım özle ilgili tam tanım ne idi? Yakın cins ve yakın ayrım gözetilerek yapılan tanımdı. Ney kamıştan yapılmış nefesli bir çalgıdır ifadesi özle ilgili tam tanımdır. Çünkü yakın ayrım ve yakın cins gözetilerek yapılmıştır arkadaşlar. Özle ilgili eksik tanım. Uzak cins ve yakın ayrım gözetilerek yapılan tanımdır bu da. Örneğin insan düşünen bir varlıktır tanımında düşünme insanın yakın ayrımıdır. Varlık olma ise uzak ayrımıdır. İlintiyle ilgili yapılan tam tanım. Bu da arkadaşlar yakın cins ve özgürlükle yapılan tanımdır. Kuş ötücü bir omurgalıdır tanımında ötücü ifadesi kuşun özgürlüğüdür. Omurgalı ifadesi de kuşun yakın cinsidir arkadaşlar. Yine insan gülümseyen hayvandır tanımında gülümseme insanın özgürlüğüdür. Hayvan olma yakın cinsidir. Devam edelim.
İlinti ile ilgili eksik tanım. Burada da arkadaşlar bir terimin yalnızca ilintileri kullanılarak yapılıyor bu tanım. Ya da uzak cinsi ve ilintisiyle yapılan tanımdır. İlinti ile ilgili eksik tanım. Bir terimin yalnızca ilintileri veya uzak cinsi ve ilintisiyle yapılan tanıma biz ilinti ile ilgili eksik tanım diyoruz. Mesela kuş beslenen varlıktır tanımında kuş beslenen kuş için ilintidir, varlık olmak uzak cinstir. Ya da insan koşan bir canlıdır tanımında koşmak insanın ilintisi, canlı olmak ise uzak cinsidir. Sorumuza bakalım. Varlık canlı ve cansız olarak ayrılmış. Canlı, duygusuz, duygulu olarak ikiye ayrılmış. Duygulu da insan ve hayvan olarak ayrılmış. Hayvan, havlayan köpek, miyavlayan kedi şeklinde ayrılmış. Aşağıda da kedi miyavlayan hayvandır diye bir tanım var. Kedi miyavlayan hayvandır tanımı aşağıdaki kavramlardan hangileri kullanılarak yapılmıştır diyor. Miyavlamak kedinin özgülüğüdür. Hayvan olmak da nedir? Onun yakın cinsidir. Dolayısıyla burada neyi kullanmışız? Yakın cins ve özgülüğü kullanmışız ve cevabımız A şıkkı yakın cins ve özgülüktür. Arkadaşlar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu dersimiz burada bitti. Sabırla dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Herkes sürçülisan etti isek affola. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.